Merhaba değerli müşterilerimiz. NetPak Halı Yıkama'da halı yıkama makinesi videosuyla karşınızdayız. Toz alma makinesinden çıkan halılar sınıflarına ayrıldıktan sonra bu makinede yıkama işlemi yapılıyor. Tabi her halı da bu makinede yıkanamıyor. Bu makine piyasanın en iyi halı yıkama makinalarından. 12 tane yıkama fırçası var. Bir tane hav düzeltme fırçası var. 2 tane var hatta. Vakumlu durulama bölümü var. Bir de alt yıkama fırçası var. Bu makineden çıkan halı kesinlikle yıkanmama gibi bir şansı yok. Dediğim gibi piyasanın en iyi makinalarından bu makina. Gerçi bizim kullandığımız makinelerin hepsi o şekilde. Halıyı yıkamak için bütün özellikler var bu makinalarda. İşte bu halıdan çektiği durulama vakumlu suyu yukarıda süzerek atımını yapıyor. İşte makinamızdan çıkan halı da bu şekilde tertemiz çıkmaktadır.